Bir kere daha önceden de aday kadroya çağrılmıştım. O da bir ayrı gurur. Bu sefer çok şükür formaya giymek nasip oldu. Tabii her gencin hayali 19-20 yaşlarında milli takım formasını giymek en üst seviyede. Allah şükürler olsun bana nasip oldu. Tabii bunun önemlisi şimdi devam ettirebilmek. Önümüzde bir kampımız daha var. Ondan sonra Euro 2016 var. Ligimizde 8 maçımız kaldı. Bunu en iyi şekilde değerlendirip performansımızı en üst şekilde maçlarımızı oynayıp Euro 2016'ya gitmek hedefimiz şu anki.
Hı hı.
Milli takım dediğiniz gibi verimli geçti. Bir senedir yenilmiyoruz yaklaşık 13-14 maçtır. Takım olarak, arkadaşlık olarak da her şey güzeldi. Benim adıma güzel geçti milli takım.
Evet.
Yani ilk Hakan abi sakatlandı. O anda bir ısınmaya çıktık. Tabii orada heyecan başladı aslında. Ben ve Ahmet arkadaşım ısınmaya çıkmıştık. Ahmet arkadaşımızı aldı hocamız. İlerleyen dakikalarda tabii ben ısınmaya çıktıktan sonra gerçekten o ambiyansın içinde çok farklı duygular hissettim yani. Türkiye'yi temsil ediyoruz herkesin içinde.
Hı hı.
Yani benim adıma gurur verici bir olaydı yani. En son milli takım arasından önceki maç bize çok moral olduğunu inanıyorum. Son dakikada attığımız golle birlikte. Bu haftayla birlikte seriye geçeceğimize inanıyorum ben. 8 maçımız kaldı. Son maçları severiz biz. Takım olarak iyi durumdayız. Yani bir adaptasyon sorunu yaşamıştık 2-3 hafta böyle. Ama bunun yani kalıcı bir şey olduğunu sanmıyorum ben. Zaten çalışmalarımıza başladı. Takım olarak iyi durumdayız yani. Giresun maçına birlikte seriye geçeceğimize inanıyorum ben.
Hı.
İlk öncelikle Altınordu forması giyiyorum şu an. Yani kulübün menfaatleri benim için önemli. Çünkü bana burada çok emek veren hocalarım, başkanımız var. Onlardan oturup konuşuruz. 8 maçımız var daha ilk öncelikle. Daha sezon bitmedi çünkü. Sezon sonuna geldiğinde oturur konuşuruz. Kulüp için, bizim için neresi iyi olursa. Tabii ki de tercihimiz Avrupa. PTT 1. Lig'den Avrupa'ya gitmek. Hem bir rekor hem de bir kulübüm adına. Çünkü bir misyon sahibiyiz.
Hı.
Yani dediğim gibi ilk öncelikle Avrupa yani. Şu kulüp olarak yani ben Bal Ligi oynuyordum ama zaten bu kulübün içindeydim. Yani bu kulübün altında çalışıyordum. Antrenmanlarım olsun, hocalarım olsun. Yine hep birlikteydik. 1,5 önce Bal Ligi oynadım. Yani şu anda A milli takımda basın toplantısına çıktım. Yani gerçekten dediğiniz gibi film gibi geçti yani. Oynadığım maçlar, yaptığım çalışmalar olsun, aldığım dersler olsun büyüklerimden, hocalarımdan. Yani ben çalışan kazanır lafına çok katılıyorum bence. Ben hiçbir zaman hayallerimi gerçekleştirmemek için uğraşmadım. Her zaman hayallerimi gerçekleştirmek için uğraştım. Bal Ligi'nde olsam bile her zaman antrenmanlarımı, hocamın dediğini, büyük abilerim dediğini can kulağıyla dinledim. Ben tabii ki de güzel bir duygu yani Bal Ligi'nden 1,5 senede Yani bir performansın olduğunu, iyi bir yerde olduğumu söylediler ama hani daha fazlasını olacağını söylediler. Yani hedeflerin yüksekse performansını daha çok maçlarını oynayarak, daha iyi şekilde maçlara konsantre olarak. Herkesin dediği gibi bence de onlar da Avrupa diyor bana. Mesela konuştuğum abilerim, kendim gelişim açısından çünkü daha yaşım çok genç. Hem futbol anlamında hem hayatım anlamında. Onlar da Avrupa'yı tercih etmemi söylüyorlar. Tümer abi, Tuncay abi olsun. Onlarla da konuşma muhabbetimiz oldu. Onların da tercihi Avrupa yani. Hem çünkü çok, çok genç olduğumdan, gelişim açık olduğumdan da etkili olacaklarını söylediler.
Evet.
Ya tabii ki de ben basın toplantısında dediğim gibi Fatih Hoca lig ve yaş ayrımı yapmadan her yerden oyuncu alabiliyor yani. Onun için bana kalan 8 maçımızı en iyi şekilde performansımızın en üst seviyede olarak oynamamı söyledi bana. Ben de buna yani 8 maçta gayret edeceğim, yani çalışacağım. Çünkü bizim için çok önemli bir şey Euro 2016 hem kulübüm adına hem benim adıma.